Allah Allah. Ne açılmaz servermış. Az kaldı kanka, server açılıyor. Niye açık değil bu server? Heh, açıldı gel. Kanka.
He.
Gelsene server'a.
Açabildin mi bari?
Hmm.
He iyi, bekle geliyorum.
Yapma kanka ya.
Kanki o benden kaynaklanan bir şey değil. Şey ara sıra yapıyor. Böyle sırt oluyor değil mi?
Ha, neden öyle oluyor?
Bilmiyorum ki işte mikrofon oluyor. Dur bir tane vurayım. Bir mikrofonu kapatıp vurup geliyorum. Tamam geldim. Oldu. Server 1.6 kaç kurdum? 1.6 2 mi? 1.6 4 mü? 1.7 mi?
4. 1 6 4.
Tamam. Biz map hazır mı harita?
Yok lan, biz yapacağız.
Oo, o zaman birimiz ilk ben neyden başlayayım?
Ya beraber yapacağız dediğin. Tamam öyle beraber yapacağız işte, spawn'dan başlayacağız.
Tamam. O zaman Sanko Craft olsun bunu. Bize abone olanları server'a davet edelim.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Ben şu an zaten habersiz çekimdeyim, videodayım. <laughs>
Hey. <laughs> Holy shit. Neyse. Şu video bu kapansın, senin ağzını yüzünü kıracağım biliyor değil mi?
Beyler videoyu kapatmıyoruz da alın. <laughs>
<laughs>
Ben spawn için alan hazırlıyorum.
Tamam, sen sponsor hazırla, ben ilk event'ten başlayacağım çünkü en kolayı o. <laughs>
Event sistemini sen yapacaksın ha.
Neyi?
Event'in sistemini.
Ne dedin? Ben gidiyorum ya, benim ödevim vardı.
<laughs>
Abi evet, sistemi ne ya?
Ya dağıtıcı sistemi falan var ya, fırlatıcı sistemi.
Ya of, senin dediğin fırlatıcı sistemi olsun. Ondan nasıl sen yaparsın? Abi bir dakika, bir şey diyeceğim.
Evet ben yaparım. Ah.
IP'yi alttan atmak gibi bir şey düşündün mü?
<laughs> Sorsaydın kanka atardım.
Abi şey çünkü senin ana ekrana yazdığında şey oluyor. Artı ha premium server'a gidelim az kalsın. Artı şey yap bence muhtemelen. Nasıl desem? Abi ben bunu yazacağım. Can't rent server diyor burada. Buraya SankoCraft yazarsam eğer. LOL. Ama Minecraft server yazıyor fakir. Ben geldim. Ama şu an bir yerden düşüyorum. Aa! Suç. Ah! Bir yerdeyim. Lan! Oğlum sıkıştım lan sanki.
Ben seni çektim ya.
Oğlum beni falan çekmemişsin lan sen, ben şu an taş kırdım bir tane. Kayıt başarıyla yapıldı. Oh oh.
Ben seni hop yaptım. Mega Ultra VIP yap kendine. Ben de Ultra VIP'im.
Neden?
<laughs>
Neden ultra VIP? Ha? Neden?
En iyisi o da ondan.
Abi ha. Game mode açtım. Hayır abi ben kendim böyle yapacağım. Yeah. <laughs> Abi ya. Abi neden?
Beyler
Aa, spawn'dan dışarı düştüm. Tabelaları dur bir dakika, ben eğer video şuradan şunu fara alırsam. Abi 64 bit Java diyor fakat ben farda oynuyorum şu an, biliyor musun?
ben de.
Abi ne kadar yani ne saçmasın Allah aşkına, düşünsene. Devasa bir spawn yapmışsın fakat sadece şu ortada ya, şu bölge ya.
He.
Abi insan şuranın bir köşesini kullanır. Hatta spawn'da biz böyle spawn'da değil. Biz buraya enchant yeri yaparız, örs yeri yaparız, crafting yeri yaparız. Ham madde bile döşeriz lan.
Dur ben buraya direkt VG atayım.
Tamam sen direkt VG'le, ben de buradan bir tane su...
Kanka tek tek V geliyorum.
Ne?
Tek tek V geliyorum. Sonra diğer yaptığımız yerlere de V geleceğim.
Tamam işte oğlum, niye tek tek V geliyor?
Kanka öbür türlü oyuncular enchantment table'ları falan atamıyor. Açamıyor yani.
He, o zaman tamam.
Yoksa ben de tek tek.
Abi hayır zaten bir dakika bir dakika. Beni deop yap, kurutuluğunda al, şuraya bir enchant table koyayım. Bekle, kullanabilecek miyim?
Ananı yanlış yer yaptık.
Neyse boş ver ya, ben sonra konuşuruz zaten. Burada olmayacağı için. Şey ben bu arada nasıl desem şey dur. Bari işim gücüm yok, şöyle yapayım bir tane.
En sevmediğim iş VG'lemek ya.
Al. Abi bir dakika, biz burada enchant al diye bir plugin yok.
Evet. Yüklemedim.
Abi enchant al plugin yükle ya.
Abi sonra yükleriz, şimdi işimiz mi var?
Sana hemen şimdi yükle dedim seni pislik. <laughs>
Server durdurmak lazım abi.
Seni sürttük. Neyse. Abi bunun ortasını bulmamız lazım yalnız, biliyorsun değil mi?
Abi sana başarılar diliyorum.
Tamam.
<laughs> Ben bunun altına oraya geliyorum.
Tam burası. <laughs>
Çok güzel yermiş kanka artısı.
Abi bana mı öyle yoksa fov mu açık? Evet fov açık.
Çok.
Abi ben diyorum speed falan basılı değil, nasıl ben böyle yakışıklı görünüyorum?
Şimdi seçiyoruz. Spawn 5'te VG atıyoruz.
Tıt tıt tıt.
Tatadan tatadan.
Hop hop. Hop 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 hop.
Kanka set spawn çek.
Nereye çekeceğim oğlum, bir dur lan. Spawn yapıyoruz şimdi şurasını. Ha, brightness eğer ben biraz düşürürsem.
Bu ne kanka böyle?
Brightness hatta ben direkt full moody alayım. Abi ne yapıyorsun?
Abi dur bak, çok güzel bir şey geldi aklıma.
Abi hayır, böyle küçük spawn olmaz ya. Bir bildiğimiz var herhalde. Kaç. Çık git buraya takip et. Sen git event yap.
Aa tamam, ben event yapıyorum, en sevdiğim şey. Büyük mü yapıyorum?
Ya.
Bunun gibi mi yapayım?
Ha?
Ne?
Bunun gibi mi yapayım?
Hayır. Yani glowstone'lar yerde olmasın olacaksa.
Yok yok, o anlamda değil. Büyüklüğü.
Aa. Bunun yarısı kadar falan olsun ya.
Niye kanka?
Oğlum bu kadar Eventry ne yapacaksın lan? Eventry maşallah. Milli piyango çekilişi olur ha.
Lag olabilir kanka.
Aynen çünkü cobblestone düşüyor. Yeah!
Sildim. <laughs>
Abi şu an sana dünyanın en güzel şeyini yağdıracağım ben.
Ne alacak ki?
Abi yağdıramıyorum.
Rain Infinity 4. <laughs> Kanka panelden gözüküyor. <laughs> Aa, piramit buldum.
Hayır bunda değil. Aa! 3 3 3 3 tamam 3'müş. Yay! Her şey yağıyor. Oğlum yapma lan. Dondu lan. <laughs> Oğlum çabuk sil lan şunları. <laughs> Abi daha server açmadan çökecek eğer.
Ah sil. Oha abi ne yapmışım? 1284 tane item sildik anasını satayım.
Oh my god. Nasıl sildin? Neyle sildin?
Lag clear.
Ne?
Lag clear.
Vay eğer ben Lock Clear birleşik mi?
Aa. Lag lag. Ben düşüyorum.
Oo, maksimum RAM falan dedi. Yo, öyle bir şey demedi. Abi tam da kaktüsün üzerine düşmüş ya.
Ben İngilizce ödevimi yaptım, tamam mı?
Ne yaptın?
İngilizce ödevini yaptım.
İngilizce dedim o ne lan?
İngilizceden ödev verdi hoca.
Ne ödev verdi?
Çalışma kitabından falan verdi bayağı.
İstersen bıçaklayalım hemen. Yani bütün sayfa olarak, SankoGamingTR olarak.
Allah. Ya abi.
Adresler gelelim. 10 kişi de olsa gene yeteriz ha.
<laughs> Bilmem ne
O zaten sizin sülale olduğu için. <laughs>
bilmem ne bilmem ne sokak bilmem ne bilmem ne numarası bilmem ne bilmem ne şey. Kanka yani çok güzel oldu ya. Kum taşlarıyla falan.
Beyler bir kere buradan şuradan
Oğlum o kadar hızlı blok koyuyorum ki kimse yetişemiyor lan. Hey yavrum, çok güzel spawn yapalım.
şurayı setle çekiyoruz. Ondan sonra şuradan şurayı set
Huh, sonunda bitti.
sıfırlıyoruz. Ondan sonra Redstone'a giriyoruz.
Au au au. Oh, so beautiful.
Dropper dispenser alıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Bunlar fırlatıyor değil mi lan? Şöyle dolduruyoruz.
Allah yanlış oldu. Abi buraya tepe.
Warp orman mı yapsak kanka? Birimiz.
Abi illa ki yani Factions değil mi? F, C, A, T.
Abi fix.
Güzel. Lan! Abi dur. One A.
Slash F C R A T Prolar. Abi ben kurdum işte. Oha lan klana for.
Ben <laughs> kurdum Faction'a bak.
Tamamdır beyler. Redstone hazır.
Abi Allah aşkına az sonra yanına geleceğim, bakacağım.
Şaka yaptım, hazır değil. <laughs> Redstone repeater koymak lazım şimdilik.
Abi bana slowness versene, 2'deydi galiba değil mi? Effect Infinity 2.
Abi çalışmıyor bu repeater. Neden çalışmıyor abi bu repeaterlar? Repeaterlar.
Ha, slowness 2 güzel. Ne?
Repeaterlar çalışmıyor.
Abi ters koymuşsundur.
Abi nasıl ters koyacağım?
Abi diğer türlü koy. Ya illa bana önce şuraya set spawn çektirip sonra bana kapak attıracaksın ya. Bekle lan, şuraya bir set spawn çekeyim, geliyorum. Neredesin lan?
TP lan lan. <laughs>
TP The Viper 111.
Bir de süt içeyim. Lan bu ne biçim bir event?
<laughs> Evet eventtir kardeş.
Oğlum bu nasıl event lan?
Dur bakalım dur. Lan! Sistem çalışmıyor.
Oğlum manyak mısın? Niye böyle saçma sapan bir şey koydun? Redstone toz koydun. Lan oğlum burası event lan. Her yer sandstone.
İçeri gir.
Hayır abi ya, böyle olmaz bu. Ayrıca burada böyle düşünsene bunların hepsine birer stack stack diamondlar falan olduğunu da bunlar tek tek uğraşamayız oğlum, manyak mısın sen? Kaldır bazılarını. Ayrıca sandstone olmaz burası. Şöyle olacak. Dur.
Oha!
Lan yanlış blok koyduk. Lan!
Çok güzel blok. Altını ben yapıyorum bak. Arsaları sen yap.
Hey!
Ne yapıyorsun acaba?
Hey! Tıt tıt tıt.
Paça çaçan birini ekledim. Onur videodayız.
Oo bu süper.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Server çalışmaları. <laughs>
Ne çalışması?
Server kurdum. Paça çan. Oo çok güzel.
Abi yerdeki şeyleri alaydın neydi? Aa bak şey çok iyi oldu.
Değil mi? Cem paralı mı kurdun parasız mı? Ben paralı kurdum aç TL'den.
Ne yapabiliriz? Kanka çok güzel.
Tabii ki parasız.
Tamam Onur'u atıyoruz konuşmadan. Hadi bay bay. <laughs> Ben bu videoyu burada bitireyim.
Abi abi.
Görüşürüz.